Canlarım selam, altmış güne geometri kampımızın geldik bugün tamı tamına yirmi yedinci gününe, kampımızın yavaş yavaş yarısına doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar. Bugün ne yapacağız sizlerle? Bugün özel dörtgenlerin ilki olan yamukla başlayacağız. Yani özel bir dörtgen olan yamuğu derinlemesine işleyeceğiz. Yamuk dört video iki gün sürecek. Bugün arkadaşlar ilk gün, yamuğun ilk günü yirmi yedinci gün iki video izleyeceksiniz. Yamuk bir ve yamuk iki. altmış günde geometri kampı video ders kitabımız A K A Mavi Boncuğumuz. Kardeşimiz, canımız, şu anda bizim her şeyimiz. Geometriyi buradan halledeceğiz arkadaşlar. İçinden geçeceğiz. üç yüz altmış sayfa dile kolay. altmış günler, doksan altı video. Abo! Şimdi yirmi yedinci gündeyiz. Yamuk bir. Bugün, bugünün ilk videosunda yüz kırk dokuz, yüz elli, yüz elli bir ve yüz elli ikiyi sizlerle beraber yapıyor olacağız. Kemerlerinizi bağlayın ve tabii ki her e, dörtgen, hatta özel dörtgenlerde şunu söylemeliyim ki üçgen, üçgen, üçgen ve üçgen. Bugün ne kadar çok üçgen özelliklerinden bahsedeceğimi gördüğünüz zaman çok şaşıracaksınız. Kardeşim biz yamuk mu işliyoruz yoksa üçgen tekrarı mı yapıyoruz diye kendi kendinize söyleneceksiniz. Söyleneceğiniz zaman ben de derste size söyleyeceğim. <laughs> Anlamsız bir diyalog oldu. Hadi başlayalım gel. Evet. Yamuk ÖSYM sever. ÖSYM sever. Şimdi yamuk ÖSYM'nin tarzıdır yani. ÖSYM yamuk sever. Şimdi arkadaşlar iki tane kenarı birbirine paralel olan dörtgenlere yamuk adı verilir. İki kenarı sadece birbirine paralel olacak, tamam mı? Eğer diğer iki kenarı da birbirine paralel olursa o zaman paralel kenar oluyor. Burada sadece iki kenarı birbirine paralel olacak. Mesela burada A, B, C, D'ye paralel ya, bu bir yamuk. İlla bunun böyle düzgün şekilde gözükmesine gerek yok. Şu da bir yamuktur mesela. Şöyle gelir, şöyle olur. Ne kadar paralel oldu değil mi yani? Şunu şöyle biraz <laughs> daha uzatayım şöyle. Mesela bu da bir yamuktur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bura buraya paralel olduğu sürece yamuktur. Hatta ileride göreceğiz. İşte burası doksan derece olunca bu bir dik yamuk olacak. İşte şunlar birbirlerine eşit olduğu zaman ikizkenar yamuk olacak. Onları göreceğiz. Ama şu an genel yamuklara bahsediyoruz. Bak genel dörtgenlere geçmiştik. Şimdi özel dörtgenlerin içerisinde onları da önce bir genelleştiriyorum. Sonra tekrar özele iniyorum. Yani yamuk aslında özel bir dörtgen. Genel yamuk, sonra özel yamuklar. Eşkenar, ikizkenar yamuk, eşkenar yamuk olmaz mı? İkizkenar yamuk, dik yamuk ve bunların özellikleri. Neymiş? İki kenarı birbirine paralel olan dörtgenlere yamuk adı verilir. Arkadaşlar doğruda açılarda görmüştük. Burada iki tane doğru birbirine paralelse şurada bir U kuralı vardı. Hatırlıyor musunuz U kuralını? U kuralı gereği köşedeki açıların toplamı doksan, yüz seksen dereceydi. Yani alfa ile beta'nın toplamı yüz seksen. Aynı şekilde x ile y'nin toplamı da yüz seksen. Eğer bunların ispatını merak ediyorsanız hepsini sizlere doğruda açılarda anlatmıştım. İşte nasıl anlatmıştım? Bunu böyle uzatmıştım. Z kuralından alfa ise bura alfa demiştim. Alfa ile beta'nın toplamı gördüğünüz gibi yüz seksen oluyor. Aynı şeyi x ile y için de yapabilirsiniz. Yani yamukta bu ardışık açıların toplamı kaç derecedir? Daha doğrusu şey diyeyim yani. Ee, Paralel doğruların arasında kalan açıların toplamı kaç derecedir? yüz seksen derecedir. Şimdi arkadaşlar aslına bakarsanız yamuk dediğimiz şekil bir üçgenin kesilmesiyle ortaya çıkmıştır. Üçgeni buradan keserseniz şu kestiğiniz yerden itibaren oluşan şekil bir yamuk olur. Ama tabii ki keserken düzgün keseceksiniz. Kestiğiniz yerle, doğrultuyla e, aşağıdaki üçgenin kenarı birbirine paralel olacak. O zaman şuradaki şekle bir yamuk adını veriyoruz. Dolayısıyla biz istediğimiz zaman bu şekli böyle yukarı doğru, işte şöyle yukarı doğru, işte efendime söyleyeyim yana doğru uzatarak üçgen ve üçgen kesitleri elde edebileceğiz. Hatta bazen böyle içeriden şöyle uzatacağız. Paralel kenar, bir üç, küçük üçgen oluşturacağız falan fıstık. Tabii öyle paralel kenara maralel kenara çok girmiyorum. Görmedik çünkü ama yine benzer özelliklerini kullanacağız. Şimdi bakın burada ne yapmış? Bu aslında bir özellik değil. Bunu kendiniz de keşfedebilirsiniz. Bu adam bunu böyle uzattığı zaman, yani orada bir üçgen oluşturduğu zaman, sonuçta bu bir yamuk olduğu için ve bu burayla bura birbirine paralel olduğu için ben buradaki açıya x, buradakine x dersem z kuralından gereği burası da x olur. Dolayısıyla şimdi yeşille göstereceğim üçgen bir ikizkenar üçgen olmuş olur. Dolayısıyla ben yamuğun şu yukarıdaki kenarına c deyip şuradaki küçük kenarı da a dersem burası c artı a olduğu için x c artı a'ya bakıyor, x c artı a'ya bakacak. Yani burada a artı c olacak ikizkenar üçgenden dolayı. Tamam, yani bunlar aslında özellik ama hiçbirisi ezberlenmesi gereken şeyler değil. Tamamı üçgen özelliklerinden, açı kenar uzunluk özelliklerinden çıkıyor. Mesela başka bir özellik, açıortaylar orta taban üzerinde dik kesişir. Niye peki? Niye dik kesişir? Şimdi ben size niyesini göstereyim. Hatta şu eşitlikleri en başta koymayayım. Ondan sonra birazdan kendimiz koyalım bu eşitlikleri. Bak şimdi böyle geldi. Hatta bu doksan dereceyi de koymayayım. Bu doksan dereceyi de koymayayım şöyle. Bu doksan dereceyi de kendimiz bulalım. Şunu şöyle uzatalım. <clears throat> Şimdi orta taban neydi? Bir önce hatırlamanızı istiyorum. Bakın orta taban şöyle çektim. Arkadaşlar eğer burayla bura birbirine eşit, burayla bura birbirine eşitse bu orta tabandı. Bu A ise bu iki A'ydı. Bunun yamukla ne alakası var? Ya benim güzel öğrencilerim bakın. Aslında burada bir tane yamuk oluşuyor değil mi? Şöyle bir yamuk oluşuyor aslında. Şu bir yamuk oluşuyor değil mi? Ya da yukarıdan kestiğiniz zaman bir yerden bir yamuk oluşuyor. Dolayısıyla yamuktaki orta tabanda üçgendekine benzer olacak. Ama yamuğun orta tabanının nasıl kullanıldığını birazdan göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar ben bura, buradaki orta tabanın, bu bir orta taban, yani yamuğun tam ortasındaki yer, şöyle orta taban. Bunun neden orta taban olduğunu size anlatayım. La oğlum ne oldu? Pardon, neden orta taban olduğunu soru zaten vermiş de neden dik kesiştiklerini anlatayım. Şimdi ben buradaki açıya x, buraya x diyorum. Açıortay verilmiş. Buraya y, buraya da y diyorum. O zaman iki x artı iki y yamuğun özelliğinden dolayı yüz seksen derece. Değil mi? Paralel doğrular arasında kaldığı için bu açılar. ikiye böldüğüm zaman x artı y'de kaç çıkacaktır? doksan derece. X, y toplamı doksan ise şu köşede doksan derecedir. Bu bir. Şimdi z kuralından dolayı, o z kuralı nerede var göstereyim hemen. Bak bir z kuralı burada var. Z kuralından dolayı bu açı x ise bu açı çizgili x.
Aynı Z kuralı bir de terste buradan var. Bak şöyle bir Z kuralı var. Bu Z kuralından dolayı şu noktalı açı Y ise noktalı açı Y. Hatta yüz doksan dereceyi buradan da görebiliyorsunuz. X artı Y doksan olduğu için. Ve arkadaşlar ikizkenar üçgen olduğu için bakın x'in karşısı şöyle yuvarlaksa x'in karşısı yuvarlak. Aynı şekilde burada da bir ikizkenar üçgen olduğu için aşağıda y'nin karşısı yuvarlaksa y'nin karşısı yuvarlak. E arkadaşlar doksandan gelen gördüğünüz gibi üç eşit parçaya bölüyor. Dikliği böyle de söyleyebilirsiniz. Bir sürü ispatladık. E dolayısıyla benim bunu uzattığım zaman kesinlikle karşı tarafı da eşit olarak bölmesi gerekiyor. Çünkü orta taban. Tamam. Açıortaylar orta taban üzerinde dik kesişirler. Yani siz bir şöyle bir yamuk gördüğünüz zaman şöyle bir yamuk gördünüz diyelim. Tamam mı? Şöyle de açıortay gördünüz. Şu açıortay, şu da açıortay. O zaman bu açıortayların kesiştiği noktayı uzatıp bir buranın dik olduğunu, iki buranın orta taban olduğunu söyleyebiliyorsunuz. Bu özellik size bunu sağlıyor. Tamam mı? İndim aşağıya, işte yamuğun orta tabanı. Şimdi burası D C, şey D C C uzunluğuna sahip, A B de A birim uzunluğuna sahip. Orta taban yani E F alt taban artı üst tabanın aritmetik ortalaması yani yarısına eşittir. İspatını yapalım hemen sizlerle. Şunu sileyim. Şunu da sileyim. Biz kendimiz yazalım bunu. Hatta şunu da sileyim. Şöyle sileyim. Hatta şunu da sileyim. Şöyle şöyle. Şimdi verdi bunu. Orta taban olduğunu verdi. Orta taban olduğunu biliyoruz. Hatta arkadaşlar eğer bunu buna paralel verip de bir tane eşitliği söylerse ikinci eşitliği söylemesine bile gerek yok. Mesela şunları paralel verdi. Bunu vermedi diyelim. Paralel verdi üçünü. Bunları eşit verdi. Paralellik kuralı gereği zaten bunların da doğal olarak eşit olması gerekiyor. Şimdi orta taban nasıl bulunacak? Bak şimdi hemen şurada bir tane üçgen oluşturacağım şöyle. Üçgen oluşturduktan sonra bak üçgende görüyor musun? Şunlar birbirlerine paralel. Paralel oldukları için orana bakacaksın. Nasıl bir oran var? Hemen bakalım şuradan. Arkadaşlar bakın bire bir oran var. Yani aslında benzerlik oranı bire iki. Yani burası K, burası K ise bire iki. O zaman buraya eğer ben şu uzunluğa C demişsem bu uzunluk bunun yarısı olacak. C bölü iki. Niye? bire iki oran var çünkü. E benzer şey burada da var. Buranın tamamına A dediysem buraya A bölü iki demem lazım. <clears throat> Şuraya H dersem H F'ye. E o zaman e, E F uzunluğu ne oldu? C bölü iki artı A bölü iki. E o zaman A artı C bölü iki. Orta taban nasıl bulunuyormuş? Alt tabanla üst tabanı toplayıp ikiye böldüğünüz zaman yamuğun orta tabanını hesaplamış oluyorsunuz. Çok fazla işimize yarayacak. İspatı nereden geliyor? Benzerlikten geliyor. Şimdi burada bir formül var. Bu formülü yazacağım ama hiçbir zaman kullanmayacağım. Onu söyleyeyim. bir bölü x'i veren formül, bak burası tam orta noktaysa, yani şunlar birbirlerine eşitlerse bir bölü x'i veren formül bir bölü a artı bir bölü c'dir. Payda eşitlediğim zaman bunu c ile bunu a ile bir bölü x eşittir. Yukarısı a artı c, aşağısı a çarpı c. Takla attırdığım zaman x a çarpı c bölü a artı c. Yani şuradaki bir tane x bunların çarpımı bölü toplamına eşit ama bu, bu formülü vermeyeceğim. Bunu yine şeyden ispatlayacağız arkadaşlar.
Buradaki benzerlikten artı, artı şuradaki kelebekten. Bak burada bir kelebek var, görüyor musun? Bu kelebekten ispatlayacağız. Yani daha doğrusu ispatlamayacağız da hep bu soru gerektiği zaman kelebeği kullanacağız. İle ilgili sorun var. Hiç, hiç rahat ol. Rahat ol. Hepsiyle ilgili sorun var. Rahat ol. Şimdi birinci örnekten başlıyorum. Bak şimdi. A B C'de yamuk diye vermiş. Nereler paralel? A B ile D C paralel. A D ile C B paralel olacak değil ya. Peki tamam. Kızma. iki alfa artı yirmi ile alfa artı onun toplamı iki yüz, iki yüz altmış derece. <laughs> yüz seksen derece olmalı. iki alfa artı on artı alf yok lan, iki alfa artı yirmiymiş. I am sorry. iki alfa artı yirmi artı alfa artı on eşittir yüz seksen diyeceğim. Buradan üç tane alfa eşittir. Şu ikisinin toplamı otuz, karşı tarafa attım yüz elli. üç alfa yüz elli ise alfa buradan elli derece çıkar. Şimdi alfa elli ise burası kırk yapar. Bu da milli burası kırk yapar. E, burasının da o zaman yüz kırk olması lazım beta'nın. Niye? Çünkü bu ikisinin toplamı e, U kuralından dolayı e, yüz seksen derece. O yüzden beta açısı yüz kırk derece olarak hesaplanmış olacak. İkinci soruya geçelim yavrum. Geçtim. Buna göre alfa kaç derecedir diyor. Şimdi bak şimdi yavrum. yüz ise burası seksen derece. seksen ise bak ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgen. Şimdi ikizkenar üçgen ama şöyle bak şimdi. seksen çift çizgiyi görüyor. seksen çift çizgiyi görmeli. yüz altmış o zaman buraya kaç kaldı? yirmi. Şimdi alfa artı yirminin toplamda buraya yüz yirmi olduğu için altmış olması gerekiyor. Çünkü yüz yirmi ise bu açının tamamı altmıştır. E, yirmisi buradaysa alfaya kaç derece kalacaktır? kırk derece kalacaktır. Yürü yavrum. Ense tıraşını görelim. üç ile devam ediyorum. Şimdi bakıyorum soruya şöyle yavrum. Alfa kaç derecedir? Alfa nerede? Şurada. Çıktan. Çıktan. yüz otuz altı, yüz seksenden çıkarttım kırk dört. ikiye böldüm yirmi iki. Şurası yirmi iki derece. Aynı şekilde şurası yirmi iki derece. E bitti soru. yüz yirmi iki burası. Şöyle yüz yirmi iki. yüz yirmi iki burası ise alfanın yüz seksen eksi yüz yirmi iki olması lazım. Yani elli sekiz mi oluyor? elli sekiz. Tamam. Güzel. dört ile devam ediyorum. Dördüncü soru. Oo, bak şimdi dik iki eşit parçaya vermiş. Abi şöyle şöyle. Dik iki eşit parçaya bölmüşse hemen dakiyi görmek için üçgenimi oluşturuyorum. Şimdi bununla bu birbirlerine eşitler değil mi dakiden dolayı? Peki dik gelmiş, iki eşit parçaya bölmüş. Açıortay da var. Burada alfa. Tamam, neresi yetmiş ikiymiş bu arada? D A E. D A E. E alfa ise buranın yetmiş iki eksi alfa olması lazım. yetmiş iki eksi alfa. Burası da yetmiş iki eksi alfa. İkizkenar üçgen olduğundan dolayı. E, soruyu şöyle bitirebiliriz. Z kuralını kullanırım. Bak şurada Z kuralı var. Z kuralından dolayı şurası iki alfa ise şurası da iki alfa. yetmiş iki eksi alfanın olduğu yer neymiş? iki alfa. Karşı tarafa attım. üç alfa eşittir yetmiş iki yaptı. üç alfa yetmiş iki ise alfa buradan yirmi dört derece olarak bulunmuş oldu. dördü de böylece Hallettik. beş ile devam ediyorum. Aa, bak iki tane çözümü var bunun. <clears throat> Bir tanesi bunu üçgene tamamlayacağız. X'i soruyor. Böyle saçma sapan açılar vermiş. Bir tanesi şöyle üçgene tamamlayacağız. Üçgene tamamladığım zaman ne olacak bak şimdi. Üçgene tamamlayacağım. Şöyle sileyim şurayı. Üçgene tamamladım değil mi? Peki. Şimdi yüz kırk ise şurası kırk olacak bir kere. yüz kırk ise şurası kırk olacak. Çünkü yüz kırk ile kırkın toplamı yüz seksen. Bu bir yamuk çünkü şunlar paralel. E, kırk, yetmiş, e, yüz on. O zaman buranın yetmiş olması lazım. Yöndeş açıdan dolayı burası da yetmiş. Bak şimdi yetmişin karşısı üç ise yetmişin karşısı üç, sekiz birim. Şimdi şurası sekiz ya arkadaşlar. Bakın büyük üçgende yetmişin gördüğü kenar sekiz. O zaman yetmişin gördüğü şu diğer kenarında ne olması lazım? sekiz olması lazım. E zaten orası da x, dolayısıyla x eşittir kaç yaptı? sekiz. Şimdi bu bir çözüm yöntemi. Başka nasıl yapılabilirdi? Şöyle yapılabilirdi. İçeride küçük bir üçgen oluştururdunuz. Şöyle bir paralel kenar çeker, yani paralel çekerdiniz. Nereye paralel? Buraya paralel çektiniz. kırk derece ise ee, şurası da aynı şekilde kırk derece olacaktı. kırk, yetmiş, burası yetmiş olacaktı. Aynı şekilde kırk ise Z'den dolayı burada kırk olacaktı. Şimdi şöyle burası üç ise aynı şekilde burası üç olacaktı. beş ise burası beş olacaktı. yetmişin karşısı beş ise yetmişin karşısı beş olacaktı. O zaman x burada üç var, burada beş var. üç artı beşten sekiz olacaktı. Hangisini istiyorsanız onu yapın. Bence içeride yapmak daha güzel. Çünkü üçgene tamamlama bazen böyle tam tahayyül edemediğimiz şeyler doğurabiliyor ama yapılabilir mi? Kesinlikle yapılabilir. Şimdi A B C'de yamuk paralelleri vermiş, açıortayı vermiş. A D A F'ye eşit demiş, ikizkenar üçgen. Sonra A B D B'ye eşit demiş. A B neresi? Babuş. A B burası. A B D B'ye eşit. Ha, burada bir ikizkenar üçgen varmış. Peki tamam. Şimdi paralellikten dolayı eğer ben bu açıya x dersem bu açıya da x derim. Z'den dolayı bu noktalı açı buraya gelir. Burası da x olur. Bu bir. Daha sonra yüz yirmi derece ise aslında o x'lerin ne olduğunu biliyorum ben. X, x, daha doğrusu şöyle bak, yüz yirmi buranın tamamı altmış olacak o zaman yüz seksene tamamlanması için otuz otuz yazacağım. Aynı şekilde buraya da otuz yazacağım. Yani buraya otuz yazdım, buraya otuz yazdım. Z'den dolayı buraya da otuz yazdım. Şimdi şuna dikkat edin. D B ile A B birbirine eşit ya. B D A üçgeninde tepe açısı otuz derece, yüz seksenden çıkar yüz elli. O zaman şu açılar, taban açıları yetmiş beşe yetmiş beş olacak. Bak yetmiş beş ise burada da bir ikizkenar var. Burada yetmiş beş olacak. yüz elli. O zaman buraya da kaç kalacak? otuz kalacak. E soru bitti sanırım. Çünkü yetmiş beş ise şurası yüz beş yapar. D F E üçgeninde iki tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşittir. otuz ile yüz beşin toplamı alfaya eşit. Yani alfa yüz otuz beş derecelik bir açıya sahiptir. Tamam. Güzel. Bunu da hallettik. Devam ediyorum şimdi, aşağı doğru iniyorum yedinci soruyla.
A B C'de yamuk A B D C'ye eş, paralel kırk beş derece. Bak özel açıyı gördüm kırk beş. dört kök ikiyi de gördüm. Buradan diki indirmezsen Allah seni bildiği gibi yapsın. Buradan doksan dereceyi çektin. doksan kırk beş kırk beşi yapıştırdın. doksanın karşısı dört kök iki ise burası dört. Aynı şekilde burası da dört. Aynı şekilde bir dik de şuradan indirebiliriz arkadaşlar. İndirelim, belki işimize yarar. Ben yarayacağını düşünüyorum. altı birimse buranın altı birim olması lazım. dört birimse buranın dört birim olması lazım. E doksan derece, doksanın karşısı beş, bura dört ise üç, dört, beş var. Burası da üç. Bize sorulan ne? X. X neresi? A B. A B'nin tamamı dört burada, altı burada, üç de burada. Yani on üç birimlik bir uzunluğa sahip olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. sekiz ile devam ediyorum. Bak güzel güzel gidiyor yamuk ama hep nereden gidiyor? Üçgenler üzerinden gidiyor değil mi? Her şey öyle olacak arkadaşlar. Birkaç spesifik şey dışında üçgen, üçgen, üçgen. Üçgen yani. A B C'de yamuk. A B D C'ye paralel A E elli beş birim. elli beş birim diyorum ya. beş birim, üç birim, yine bir üç birim, bir birim hepsini vermiş şeklin üstünde. Ee, X kaç birimdir diye soruyor. Şimdi ben çok temel şekilde şöyle yapacağım yine. İçeride bir üç, şöyle bir üçgen oluşturacağım. Şöyle paralel çektim yani. Nereye paralel çektim? A D ile şuraya paralel çektim. elli beş ise yöndeş açıdan şurası elli beş olacak. üç birimse üç birim olacak. A E'nin tamamı beş olduğu için şuraya iki birim kalacak. Sonra bir paralel de şu taraftan çekeceğim. Şöyle bir paralel çekeceğim. Bu paralele göre nereye paralel çektim? C B'ye şöyle bir paralel çektim. otuz beş derece ise otuz beş derece olacak. Tamam mı? Ee, bir birimse şurada bir birim olacak. üç olduğu için buraya da iki birim kalacak. Bak burası iki birim, burası iki birim eşitlendi. E, arkadaşlar elli beş, otuz beş daha doksan. O zaman buraya da doksan derece kaldı. doksandan gelen kenar ortay olduğuna göre üçüncüyü de ben koyarım muhteşem üçlüden iki, iki, iki. Yani F E X iki birim olacak. Muhteşem üçlü, paralellikten yöndeş açı özelliği, ikizkenar üçgen, kenar ortay, yapıştır yavrum yapıştır. Devam ediyorum kaçıncı soruyla? Dokuzuncu soruyla. A B C'de yamuk. E, A B iki D C'ye eşit. O zaman D C'ye ben A dersem, D C'ye A dersem A B iki tane A oluyormuş. A E açıortaymış. yetmiş iki derece verilmiş. Buna göre alfa kaç derecedir diye soruyor bize. Hmm. Şimdi şekli birleştirsek, şey uzatsak nasıl olacak? Çünkü içeride bir şey oluşturamayacağız. Hani burayı bölmüş olacağız. Hani şöyle uzatsak sanki güzel bir şeyler çıkar gibi duruyor ama uzatınca da nereye kadar uzatacağız bakalım. Uzayacak mı tam olarak? Şöyle uzattım. Ee, bir de şöyle uzattım.
Denk geldi mi? Neyse. Bu üçgenin, bunun bir üçgen olduğunu düşünün. Yani üçgen şeklinde uzattığımı düşünün. Şimdi bakın A'ya iki A oranı var. A'ya iki A, yani bu A orta taban olmuş. Orta taban olduğuna göre şu kenarla şu kenar, aynı şekilde bu kenarla bu kenar birbirine eşit. Şimdi bakın ikizkenar, bak buradan dik geliyor. Gelen dik tabanı iki eşit parçaya bölmüş. O zaman ikizkenarlık var. Ben buraya x dersem burası da x. Aynı şekilde arkadaşlar şuradaki tepe açısının da burayın bir açı olduğunu düşünün. Buranın da x olduğunu söyleyebilirim. Çünkü ikizkenar üçgen, bak dik gelen iki eşit parçaya bölmüş D'de. O zaman burası x ise burası x. Aynı şekilde bu uzunluk neyse şu uzunluğun da olması gerekiyor. Aa, burada da bir ikizkenar üçgen yak... Pardon, orası değil, çok pardon. Burayla bura eşit olmaz çünkü şu aradaki C E mesafesi de var. Tamam. Şimdi oradaki eşitlikleri yakaladım. Başka ne yapabilirim? üç, üçgenin iç açılar toplamı iki x, x daha üç x. üç x artı yetmiş iki eşittir yüz seksen diyebilirim. Buradan üç tane x eşittir yüz sekiz diyebilirim. Buradan da x eşittir otuz altı derim. X'imiz otuz altı ise buraya otuz altıyı yazdım. otuz altı, yetmiş iki, ee, şurada otuz altı. E, sonra bitti zaten. otuz altı, doksan. Bunu doksana tamamlayan açı kaçtır? Ee, elli dört derece mi? elli dört derece. Alfanın elli dört olması lazım. elli dört olması lazım. Bir anda konuşamadım. onuncu soruyla devam ediyorum. Hoppala. Şimdi x kaç derecedir diyor. Yine ya üçgene tamamlayacaksınız ya paralel kenar oluşturacaksınız. Ben şöyle paralel çekme taraftarıyım. Çektim paralelimi. Nereye çektim? Şöyle paralel çektim. otuz ise yöndeş açıdan burası otuz. on birimse burası on birim. Ee, daha sonra iki birimse şurası iki birim. Orası iki birim. Neyi soruyor bize? Ha bak otuz, yetmiş beş, yüz beş. O zaman burada yetmiş beş. yetmiş beşin karşısı on ise yetmiş beşin karşısı on. X A B uzunluğu iki birim burada var. on birim de burada var. on artı ikiden sorumuzun cevabı kaç olacaktır? on iki. E hadi bakalım bir de şöyle yukarı doğru böyle üçgene tamamlayıp çözümünü de siz yapın. Şöyle üçgene tamamladıktan sonra nasıl yapılır onu da size bırakıyorum. <clears throat> Bana bırak. Ben de ona bırakacağım. Devam ediyorum. A B C'de yamuk. D C paralel E F, o da paralel A B'ye. E F orta taban. Bak E F'nin orta taban olduğunu vermiş. O zaman direkt mesela şunlar birbirlerine eşit, şunlar birbirlerine eşit diyebilirsiniz orta tabandan dolayı. X eksi Y farkı kaçtır? E şimdi bakın çok çok basit. Hiçbir şey e, görmenize gerek yok. Şurada bir üçgen var. E, E K orta taban. Niye? Çünkü E F orta taban. altı ise o zaman burası üç. Şimdi tersten bir üçgen gösteriyorum size. Ma, e, yeşilli üçgeni gösteriyorum. Yeşil üçgende e, K F orta taban on dört ise burası yedi. X yedi, Y üç. yedi eksi üçten sorumuzun cevabı dört olarak kayıtlara geçsin lütfen. Tamam mı? on iki. A B C'de yamuk. Bak şimdi o formül geldi işte. Hiç gerek olmayacak. A B C'de yamuk.
Tamam. E, paralellikler verilmiş. E F'nin orta taban olduğu verilmiş. D C altı K L üç ise X kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar E F orta tabansa altı ise burası üç birim. Tamam mı? Orta tabansa. Aynı şekilde şunu söyleyebilirim. E F orta taban olduğu için bunlar birbirlerine eşit. Bunlar da birbirlerine eşit olduğu için o şekilden hatırlıyorsun. Burası üç ise burası da üç birim. Şimdi bize x'i soruyor ya. Şunu yapabiliriz. K F altı ise K F orta taban olduğu için x altının iki katından on iki olur. Soru biter. Ya da E F orta taban ya, orta taban dokuz. Orta taban nasıl bulunuyor? Alt tabanla üst tabanı yani x ile altıyı toplayıp ikiye bölerek içler dışlar yaparsam x artı altı eşittir on sekizden altıyı karşı tarafa atınca x'in on iki çıktığını böyle de görebilirsiniz. Yine bu olayı bize ispatlayan bir yerde ne oluyor arkadaşlar? Ee, üçgen oluyor. Bak şimdi on üçe geldim. D E bölü A E oranı kaçtır diye soruyor. Hemen üçgen çizerek, daha doğrusu paralel çizerek olayı halledeceğim. Paralelimi çizdim. Nereye ne paralel çizdim? Buraya şöyle paralel çizdim. Şimdi dört birimse bura dört birim. Aynı şekilde burada dört birim. Çünkü bu buna paralel, bu da buna paralel. Şimdi dört, dört, dört. E, tamamı yedi ise buraya üç kalır. Tamamı sekiz ise buraya dört kalır. E arkadaşlar o zaman buraya eğer ben üç A dersem buraya da bir A demiş olur muyum? Hızlı mı gittim? Tamam, bir saniye. Sildim bunu hemen. Şimdi burayı anladınız değil mi? Paraleli çektim. dört, dört, dört. E F'nin tamamı yedi ise dört buraya ise üç buraya kaldı. A B'nin tamamı sekiz ise dört buraya ise dört de buraya kaldı. Şimdi bu üçgende onu farklı bir renkte göstereyim. A D o indirdiğim H olsun mesela. A D H üçgeninde arkadaşlar eğer buraya X buraya Y dersem şöyle değil miydi? X'in tamamının oranı yani X artı Y'ye oranı üçün dörde oranıydı. üç bölü dört. İçler dışlardan dört x eşittir üç x artı üç y'ye. üç x'i bu tarafa attığım zaman x eşittir üç y'ye. Şimdi oran vereceğim. X'e götürüp üç k verirsem y'ye de bir k vereceğim. Demek ki arkadaşlar x'imiz burası üç k olacak. Bu da bir k. Ben pratik nasıl yaptım? üç bölü dört ya. Bu üç tamamı dört olacak. üç ise tamamı da dört ise buraya bir kalır. üç K'ya K şeklinde kafamda öyle bir pratik yaptım. O zaman A E şey D E diyor. D E üç tane K bölü A E'de bir tane K, üç K bölü bir K'dan cevabımız üç olacak. Şimdi bir de pratik yöntem göstereyim. Pratik yöntem de şu. Paralellikte yapabilirsiniz bunu sadece. dörtten yediye kaç birim artmış? üç birim. O zaman üç, üç birim. yediden sekize kaç birim artmış? bir birim. O, o zaman burası da bir. Yani üçe bir oran var. üç bölü birden üç şeklinde de düşünebilirdiniz. Bu da olur yani. Kabulümdür bu da. Devam ediyorum on dördüncü soruyla. Bakın yine o kural var ya. Ne, neydi o kural? Ben buraya x dersem buranın da x olması lazım.
Ee, daha sonra neydi kural? X bir bölü x eşittir bir bölü üç artı bir bölü altı. Ondan sonra bir bölü x eşittir. Burayı iki ile genişlettim. iki artı bir üç bölü altı yani bir bölü iki. bir bölü x bir bölü iki ise x buradan iki. Formülden. Ama ben formülü göstermeyeceğim. Peki nasıl yapacaksınız hocam? Yapmayacağım falan <laughs> diyor. Tabii ki yapacağım ya. Tamam geçiyor. Şimdi bak. Şuradaki e, kum saatinden gideceğim, ilerleyeceğim ben. Kum saatini gör. Şöyle. Kum saatinde üç bölü altı yani bir bölü iki oran var değil mi? Yani ben buraya k dersem buraya iki k demem gerekir. Şimdi x'i şuradaki üçgenden artık hesaplayabilirim. Yani gayet basit. Benzerliğe hakim olmak lazım farkındaysanız biraz şeyde, yamukta. Şimdi şuradaki olaydan e, şunu söyleyebilirim. K'nın tamamının oranı da, ya da şöyle diyelim. iki K'nın tamamının oranı yani iki K'nın üç K'ya oranı X'in üçe oranına eşit. üçler birbirini götürdü. K'lar birbirini götürdü. X eşittir kaç çıktı? iki çıktı. Gayet rahat yapabiliriz. Hatta öbür taraftan da yapabilirdik. K'ya iki K ya K'nın tamamının oranı yani K'nın üç K'ya oranı eşittir X'in altıya oranı. X bölü altı. K'lar gitti. üç x eşittir altı yaptı. Buradan da x eşittir iki yaptı. Her yol sana çıkıyor yavrucuğum. Evet, yamuğun ilk videosunu bitirdik. Anlatmak istediğim şeyleri umarım anlamışsınızdır. Benzerlik, açı, doğruda açı özellikleri bunlar yamukta sık sık kullanılıyor. Tabii ki yamukta en sık kullanılan şey üçgende benzerlik. Kelebek, önce temel benzerlik, sonra Thales, sonra benzerlik. Bunlar çok sık kullanılıyor. Onun dışında ara ara yerlerde muhteşem üçlü, Pisagor e, ve doğruda açı özellikleri, U kuralı, Z kuralı bunlar da sık sık kullanılıyor arkadaşlar. Şimdiki güzel sorularım vardı ama genel anlamda yamuğun ilk dersi biraz e, şeye yönelikti. Yani e, nasıl derler? Yamuğu anlamaya, anlamlandırmaya yönelikti. sekiz güzeldi, bir muhteşem üçlü falan vardı. Böyle atraksiyonlu bir soruydu. dokuz güzeldi. Şekli mutlaka tamamlamanız gerekiyordu. Tamamladığınız zaman e, güzel bir olay çıkıyordu. beşinci soru da güzel, tatlı bir soruydu. Bence e, görmek lazım orada da. Geri kalan sorular zaten yamuğun temel soru tiplerinden oluşuyordu. yirmi yedinci günün birinci videosunu da halletmiş olduk arkadaşlar böylece. Şimdi yirmi yedinci günün ikinci videosunu izleyeceksiniz. Orada da yamuğun ikinci kısmı var. Sonra yamuğu ilk gün bitireceğiz. İkinci günde yani yirmi sekizinci günün yamukta izleyeceğiniz üçüncü ve dördüncü videolarında da artık özel yamuklara, ikizkenar ve dik yamuğa gireceğiz ve onunla ilgili temel özellikler ve üçgenle bağlantılarını sizlere anlatmaya çalışacağım. Yamukla ilgili ödev yapmalı mısınız? Bence şu an yapmamalısınız. yirmi yedinci günün ikinci videosunu da izlemelisiniz. Sonra topluca ikizkenar ve dik yamuğa geçmeden genel yamuklardan soruları eritmelisiniz. Seviyorum sizi. Kendinize iyi bakın. yirmi yedinci gün ikinci video. Yamuğun ikinci videosunda görüşürüz. Hoşçakalın. Seviyorum sizi.